Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene çok güzel bir oya örneğiyle birlikteyiz. Çok kibar, güzel bir oya örneği. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, iplerimi bu şekilde ayarladım. Yeşil, mor, mavi. Şöyle bir de bir rengim var. Nar çiçeği sanırım. İplerim bu şekilde. İpin numaralarım olmadığı için söyleyemiyorum hanımlar. Tığım da yirmi iki numara her zamanki gibi. E, tülbentimi iki zincirle tığlamıştım. Şöyle göstereyim. Çok e, zor değil yapacağımız örnek. E, güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım hanımlar. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Tülbentimizin kenarına bir sık iğne ile girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir, iki, üç kere doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına batarak önce bir, iki, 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 iki alarak çıktım. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hanımlar, başını bir kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Başını bir kere doladım. bir, iki, iki aldım. Şu trabzanlara bakıyoruz. üç oldu. iki, iki. Başını bir kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. Bu şekilde beş tane trabzanım oldu. altıncı trabzanım. yedi, sekiz tane yapmamız yeterli hanımlar. Şu şekilde başına bir, iki, üç kere doladım tekrar. bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Önce bir, iki, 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 iki aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Başını bir kere doladım. bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan girerek buraya bir pipirik yapıyoruz. Bir kere başını doladım. bir, iki, iki çektim. Bir kere başını doladım. bir, iki, iki çektim.
Önce bir, iki, iki çekiyoruz hanımlar. Önce bir, iki, iki kaç tane olmuş bakalım. iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapacağım. Bu da sekiz oldu. Evet. Tekrar aynı şekilde hanımlar. Çimeni bu şekilde. Üçüncü tığ battısına batıyorum. Önce bir, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını bir kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve kapattım. iki tane trabzan oldu kapattıktan sonra. Şimdi üçüncü trabzanımız, başını bir kere doladım. iki, iki aldım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz hanımlar. sekiz tane oldu. Bu şekilde güzel bir alt sırası var. iki, iki çıkıyorum. Bunu da göstereyim tekrardan. üç zincir çektim. Başını bir kere doladım. Önce bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, üç, dört zincir çektim. Buraya kapattım. Başını bir kere doladım. iki, iki aldım. üç oldu. Başını bir kere doladım. iki, iki aldım. dört oldu hanımlar. Şöyle beş, altı, yedi, trabzanımız sekizinci. Bu şekilde ben alt sırayı biraz daha çoğaltıp ki üst kısmını anlatmak için geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şimdi ben bu şekilde biraz daha kamera arkasında yaptım. Mor rengimi aldım, ipimi aldım, tığıma sabitledim. Şimdi şuraya zincirlerle yaptığımız pipiriklerin içine batarak ipimizi sabitliyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Başına iki kere dolayıp aynı yere batarak önce bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Buraya batarak kapatıyorum. Tekrar iki zincir.
bir, iki, iki çıkarak bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar kapattım. İki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. İki kere başını doladım. Tekrar burası bu şekilde çiçek yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. bir, iki kere doladım. bir, iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir tekrar kapattım. Bu şekilde şu anda beş tane olmuş. İki kere doladım. bir, iki, iki, iki aldım. iki, üç, dört, altı. Önce bir, iki, iki, yedi oldu. Son bir tane daha yapıyoruz. Önce bir, iki, iki, iki. İpimiz karıştı. bir, iki, üç ve dört. Buraya alarak kapatıyoruz hanımlar. Bu şekilde çiçeklerimizi yapıyoruz. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Başta böyle yapmıştık. Tekrar buraya batarak hanımlar kapatıp çiçeğimiz bu şekilde. İpimle kes, ipimi kesiyorum makasımla. Son hali de bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane böyle pipirik yaparak minik çiçeklerimizi yapıyoruz. Şurada bir e, tane yapıyorum. Bir atlıyorum. Tekrar buraya yapıyorum yani. Buraya yapmayacağım, buraya yapacağım, buraya yapmayacağım. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha gösteriyorum hemen. Bu ipleri de temizleyip geliyorum. Evet hanımlar, bu sefer nar çiçeği ipimi aldım. Şimdi ne demiştik? Burada bir tane bırakıyoruz. İkincisine atlıyoruz. Bir tane de burada göstermek istiyorum. Bir, iki zincir. Başına iki kere doladım. Tekrar battım. bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapatıyorum.
İki kere doladım. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, kapattım. bir, iki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. Bunlar bu şekilde gördüğünüz gibi çok basit bir oya örneği. Önce bir, iki, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip kapatıyorum. iki zincir. Önce bir, iki, iki alıyorum. iki, üç, dört zincir kapattım. İki kere başını doladım. iki, iki alarak bir, iki, üç, dört zincir. Bu şekilde dört, altı olmuş. Sayıyorum. bir, iki, iki, iki aldım. üç, dört zincir kapattım. yedi oldu. Sonuncuyu yapıyorum. Önce bir, iki, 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 bir, iki, üç, dört kapattım. Bu şekilde hanımlar şöyle çıtı pıtı güzel bir oya örneği. bir, iki zincir çektim ve buraya bu şekilde hemen makasımla keserek kapatıyorum. Şimdi ben diğerlerini de kamera arkasına hızlıca yapıp ütüleyip size son haliyle geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, kamera arkasında ben e, oya örneğimi bitirdim. Bu şekilde çok güzel sıralı çıtı pıtı bir oya örneği oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim gerçekten. Çok güzel bir oya örneği. Çok tülbentin yan, e, üzerinde de çok güzel, çok şık duran bir model bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz e, memnun olurum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum hanımlar. Bu şekilde bu örneğimizde e, hoşça kalın diyorum hepinize.